Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir oyun önerimiz var. Bu şekilde bir karton parçamız vardı. Daha önceden şu şekilde kağıt parçalarına rakamlar yazdık. Yapıştırdık. Aralarını bu şekilde elektrik bandıyla veya renkli bir kağıtla veya renkli bir kalem yardımıyla ayırıyoruz. Sıfırdan 10'a kadar sayıların sayısını arttırabilirsiniz. Bu şekilde ortaya da bir tane yol yaptık. Elektrik bantlarıyla beyaz çizgilerini oluşturduk. Yapışkanlı kağıtlarımıza rakamlar yazdık. Şimdi bu rakamları arabalarımızın üzerine yapıştırıp arabalarımızdaki rakamlarla burada yazan rakamların eşleştirmesini sağlayacak çocuğumuz. Evet, bu şekilde rakamları arabaların üzerine yapıştırdık. Buraya da rakamlı parkurumuzu oluşturduk. Söylediğim gibi sayıların sayısını artırabilirsiniz. Daha büyük bir parkur yapabilirsiniz. Evet, mesela 8 rakamı alıyoruz. Şu oktan giriyoruz. Çocuğunuz bunu sürmeye başlıyor. Nerede, nerede, nerede 8? Evet, burada. Bu şekilde sayıları hem öğreniyor hem de eşleştirmesini sağlıyoruz.
Diğer videolarıma ulaşmak istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz.